Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda ananasın faydalarından biraz bahsedeceğiz. Daha sonra da bu ananası yedikten sonra tekrardan bu meyveyi alabilmemiz için, yenisini üretebilmemiz için yapmamız gereken işlemi bu videoda size göstereceğim. Ananas gerçekten tropikal ülkelerde yetişen bir meyvedir ve C vitamini olarak gerçekten insan vücudu için, sağlığı için faydalı olan meyvedir. Ben bir marketten bir tane ananas aldım. Alırken şunu düşündüm. Şimdi ben bu meyveyi yerken tekrardan kazanabilir miyim diye düşündüm. Öncelikle vücudumuza olan faydalarından bahsedeyim. Kanser riski taşıyan insanlarda bunu yedikten sonra kanser etkisini gerçekten azalttığı biliniyor. Sindirim sistemine gerçekten çok yardımcı oluyor. Akşam yemeğinizi yedikten sonra bir tane ananas soyduktan sonra yiyorsunuz. Sindirim sistemine çok yardımcı olmuş oluyor ve midenizde herhangi bir rahatsızlığınız olmamış oluyor. Artı diğer bir faydası da bağışıklık sisteminizi güçlendirmiş oluyor. Vücudunuzun kilosunu aynı istediğiniz kiloda, orantıda tutmanıza yardımcı oluyor. Şimdi kadınlar kilo problemlerinde çok takıntılıdır biliyorsunuz. Çok hep zayıf kalmak istiyorlar. Yiyorlar, yiyorlar. Bu kilo nasıl verecekler? Ya spor yaparak ya saunaya giderler. Orada terleyerek kilo verirler. Ya da spor dışarıda koşarak kilo vermeye çalışırlar. Ve ananas kilo vermenizde gerçekten çok yardımcı olan bir meyve. Sizi standart kilonuzda tutmaya yardımcı oluyor. Kalp rahatsızlıklarını önleyici bir meyvedir. Vücudumuzda hasar görmüş olan hücrelerin iyileştirilmesinde yardımcı olan bir meyve. Özellikle sağlık açısından zengin bir meyve bu. Diğer bir faydası da spor yaralanmalarında diyelim kolunuz yanlışlıkla bir spor yaparken incildi veya bacağınızda herhangi bir incilme oldu. Bunun iyileştirme özelliği çok çok fazla. Spor yaralanmalarında ananas sizlerin iyileşmesinde yardımcı olan bir meyve. Kalsiyum özelliği çok fazla olduğu için gözlerin iyi görmesine, saçların çabuk dökülmemesi için yararlı bir meyve. Şimdi yararlarından bahsettik arkadaşlar. Ne yapalım? Aldık. Çok fazla bir pahalı meyve değil. Yani marketten gittiğinizde 10 lira 15 lira civarında bir fiyatı var. Siz de benim bu yaptığım deneyi veya meyveyi tekrardan meyve haline getirebilmek için şu yapacağımız videodaki olayı yapabilirsiniz. Şimdi ananası şuradan dibinden, şu yaprak kısmının dibinden tutarak sol elimi bana doğru çevirirken sağ elimi de tam tersine karşıya doğru çevirerek şu göbeği çıkartacağız. Evet, çok zorlamadan geride kalmış, onu da çıkarmayı unuttuk. Şimdi tekrardan ananas meyvesini elde edebilmemiz için köklendirerek ama yani durduğu yerde hemen meyve vermeyecek. Şu kısmı kullanacağız. Çünkü burası küflendiği zaman, bozulduğu zaman meyve kesinlikle alamıyoruz. Şu kısmı keseceğiz dibinden.
Güzelce burayı alıyoruz. Daha sonra şurada dipteki yaprakları alıyoruz. Neden alıyoruz? Çünkü köklenme şurada başlıyor. Köklenme olduktan sonra tekrardan bu ortadan bu ananasın aynısını vermeye başlayacak. Yani ne kadar sürer bu yaklaşık? 1 ay, 2 ay civarında. Köklenmesi 20 gün sürüyor. Ama meyve vermesi uzun sürebilir. 1 ay olur, 2 ay olur, 3 ay olur. Gözlemleyerek bekleyeceksiniz. Ben bu yaprakları alıyorum dipteki. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bana değişik gelen her şeyi deneyeceğim. Şimdi ben bunu hayatımda şu anda ilk defa yapıyorum. Ben de ilk defa ananastan köklendirme yaparak ilk defa meyve almış olacağım. Bu tip deneyler bana ilginç geliyor. Merak ediyorum. Araştırmacı olduğum için seviyorum bu tip deneyleri. Şimdi arkadaşlar buradan yakına gelir misin? Köklendirme olacak yerden birkaç yaprak aldım. Ve bu şu anda ne yapacağız? Şuradan da olabilir bu. Şuradan büyüklüğüne kırayım ben bunu. Bir atayım. Bardak veya kavanoz olabilir. Yarısını çeşme suyu, arıtılmış su yapmayın. Çok fazla da koymuyoruz. Yeter. Çok iyi. Yaprakların şöyle bir ölçelim önce. Şuradan yaprakların olduğu yerden çok fazla batırmadan yalnız. Aynı hizada olacak şekilde. Ben 3 tane <laughs> 3 tane batırıyorum. Bunu bardağımıza koyduğumuz suyun, yani şu yapraklarını böldüğümüz, çıkardığımız kısma kadar içinde bekleteceğiz. 20 gün sonra bu köklenme yavaş yavaş başlamış olacak. Bu suyu her gün değiştirmemiz gerekiyor. Neden diyeceksiniz şimdi? Bu mineralleri her gün yenilemesi için, köküne alması için mineralleri sudaki yenilemesi gerekiyor. O yüzden suyu her gün standart bir şekilde değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi biz bunu 20 gün sonra köklendirme olduğu zaman tekrardan size ben bunu göstereceğim. Yaklaşık köklenme olduktan sonra bunu küçük bir saksıda toprağa dikerek meyve vermesini görebiliriz. Arkadaşlar şimdi ananasımız köklenip toprağa diktikten sonra meyvesini verdikten sonra daha sonraki videolarımızda ben size bunu paylaşacağım. Ne kadar büyüdüğünü o videolarımızda göreceğiz. Arkadaşlar şimdi videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.